Merhabalar, eril dişil konuşturalım. üç kart erile, üç kart da dişile seçelim. Bakalım anlık enerjide neler düşünüyorlar birbirleri için. üç kart eril, üç kart da dişil. dört kart geldi arkadaşlar dişile. Şimdi erilin kartlarını göstereceğim size. Eril uzun süredir e, sessiz soluksuz kalmış olabilir. Kendini geriye çekmiş olabilir. Bir anda yok olmuş olabilir eril. Uzun zamandır arkadaşlar. Ama size bir teklifle geleceğini söyleyebilirim. Dişile daha doğrusu bir teklifle gelebileceğini söyleyebilirim. Çünkü dişil şu sıralarda erilin aklına düşmüş durumda. Arayayım mı? E, tekrar bir iletişime geçeyim mi diyor. Böyle sevgisi yoğunlaşmış olarak gözüktü erilin. Peki dişil ne söyler? Dişil bu süre zarfında arkadaşlar hayatına başka birilerini almış olabilir. Tamam, ben hayatıma başka birilerini aldım. Ee, böyle biraz seni bekledim ama sen gelmeyince de başkalarını denedim. Ee, pek de mutlu olduğumu söyleyemem diyor şu kartlar bize. Hani çok da bir belli bir seçenek yapamadım. Kafam çok karıştı bu konu hakkında diyor. Ama e, eğer ki sen gelirsen tekrardan deneyebiliriz. Bir yıldızımız var. Tekrardan olabilir. Tekrardan bazı şeylere e, bazı şeyleri e, tolere edebilirim diyor dişil taraf. Hepimizin ve kolektifin çok yüksek hayrına olsun.